Ben bunları sayarken bir arkadaşımız var. Hayallerden fotoğraf çekmek istiyormuş. Fotoğrafçılık yapıyormuş. Nerede o? Gel. Gel sen. Ben onları sayarken sen bu tarafa doğru yavaş yavaş yanaş. Trakya Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Maltepe Üniversitesi. Ne haber? Hoş geldin.
Merhaba. İyiyim.
Bahçeşehir Üniversitesi. Hoş geldin, hoş geldiniz. Acıbadem Üniversitesi. Sizler de hoş geldiniz ve Büşra.
Evet.
Doğru mu? Hoş geldin.
Evet.
Nasılsın? Gel şöyle biraz yanaş bana.
Hoş buldum.
Gel, ne kadar gelsen de sen benim yanıma.
<laughs> Minnak bir şey.
Evet, görünmeyecek gibisin yani.
Evet.
Nereden geliyorsun Büşra'cığım?
Bursa'dan.
Bursa'dan geliyorsun.
Evet.
Bir hayal yazmışsın bizim için.
Evet.
Neydi hayalin? Ne demiştin?
Şöyle yazdım. Geleceğin Fahrettin. <laughs> Böyle Fahrettin gibi burada yıllanarak sevdiğim işi yapmayı istiyorum demiştim.
Fahrettin gibi burada yıllanarak.
Evet. Yıllardır çünkü o burada.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ben de onun gibi burada yıllarca çalışmak.
Ama bakalım Fahrettin memnun mu? Yani burada yıllan...
<laughs>
Ha? Severek yapıyor mu tabii? Fahrettin de bir zamanlar senin gibi çıtı pıtı gelmişti buraya.
Büyüdü.
Böyle geldiğinde kısa pantolonu vardı. O zaman kamerası da yoktu. Böyle bir şeye çekiyordu, ufacık bir şeyle.
Benim gibi minnacık.
Yani belki mutsuz olacaksın, düşünsene 20 sene geçecek hala Kubat'ı çekiyor olacaksın programda. <laughs> Yani bu...
Ama şöyle bir şey var. Sizinle çalışmak her zaman güzel bir duygu benim için.
Ya ne kadar güzel.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ne yap biliyor musun bugün? Stüdyo senin.
Hı hı. Tamam.
Biz yayını yaparken istediğin yere doğru git, istediğin yerden takıl, fotoğrafları çek, kimin fotoğrafını çekmek istiyorsan yayının sonunda neler çekmişsin hep beraber bakalım. Oldu mu?
Tamam. Ama şöyle bir şey var bir de demek istediğim.
Evet.
Şimdi bu hayalim benim bir haftalık değil, bir ömür boyu sürsün istiyorum <laughs> yani. Çünkü benim hayalim geçici bir hayal değil yani.
Evet. Değil. Seninki hayal değil, maaşa bağlanmak istiyorsun sen yani.
Evet, hedef olarak. Hedef. Yok yok, maaş olayı değil.
<laughs>
Gönüllü olarak.
Nasıl? <laughs>
<laughs>
Ulu diyor ki hayal değil, iş arıyormuş abi diyor yani.
Yok, ben gönüllü olarak da çalışırım, problem değil.
Yani
Ben sizinle çalışmak istiyorum sadece.
ya olur mu, ne demek? Biz seni gönüllü olarak çalıştırır mıyız?
Ekibinize dahil olma. <laughs>
Biz aldığımız zaman maaşını veririz, sigortanı yaparız. Ama tabii ki bunu yapmayacağız.
Teşekkür ederim.
Yani çok ister. Sen çok yapmak istiyorsan o işi bizim ekibimizle konuşursun ileride.
Evet. Hı hı.
Gel istediğin zaman bakarsın buralardan. En çok ne çekmeyi seviyorsun fotoğraf?
Ya ben medya alanında böyle stüdyo program çekimlerini ya da set fotoğrafçılığı falan o tarz.
Set fotoğraf. Ünlü, magazin diyorsun yani.
<laughs> Medyatik diyelim. <laughs> Evet.
Medyatik diyelim peki. Alkışlar Büşra için olsun. Takıl kafana göre.
Tamam.
Oh.
Görüşürüz. <laughs>
Kendine bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.